Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere K Y K yurt odamı göstereceğim. Hemen girelim. Böyle ilk girişte bu şekilde dolaplarımız, ayakkabı dolaplarımız var. Dolaplarla başlayayım. Biliyorsunuz ki K Y K yurdu dört kişilikti. Bu sene beş kişilik oldu. Böyle dört, üç, iki ve bir bu şekilde dolaplarımız. Böyle beşinci dolabında giyinme kabinin içine koydular bu şekilde. Bizimkiler normalde iki kapaklı, beşinci dolabı tek kapaklı bir şekilde geldi ve biraz daha farklı bir şekilde geldi. Böyle ayakkabı dolaplarımız da bu şekilde. Herkesin kendine ait ayakkabı dolabı var. Benimki bu şekilde. Beşincinin ayakkabı dolabı olmadığı için bizimle paylaşıyor. Daha sonra böyle küçük bir çöp kutumuz var. Normalde bizimki bu tarafta değil bu taraftaydı ama çok yer kapladığı için onu hemen kenara koyduk. Daha sonra odaya ortak bir şekilde böyle küçük bir süpürge aldık. Temizlerken rahat oluyor. Her zaman temizlenemeyebiliyor oda. Daha sonra böyle banyo ve tuvaleti göstereyim hemen. Tuvalet bu şekilde. Küçük, normal. Bazı K Y K'larda tuvalet ve banyo birleşik olabiliyormuş ya da koridorlarda olabiliyormuş. Herkesin kendi odasında var bu K Y K'da. Zaten yeni bir K Y K. Hemen banyoyu göstereyim. O da bu şekilde. Biz kendi kesemizi, lifimizi, şampuanlarımızı koyuyoruz. Böyle içi de. Tabii ki temizliğe dikkat ediyoruz. Kapatayım hemen. Böyle havlularımızı, bornozlarımızı biz böyle asıyoruz. Yer kaplamıyor en azından. Böyle bulaşık deterjanı, tabaklarımız, diş fırçalarımızı, macunlarımızı böyle koyuyoruz. Kocaman da bir aynamız var. Herkesin kendine ait küçük çekmeceleri var. Özel eşyalarımızı kullanıyoruz. Buraya koyuyoruz. Beşinci geldiğinde de bir sıkıntı olmadı. Çünkü çekmece sayısı fazlaydı. Dolap da var. Böyle dolaplar bu şekilde gözüküyor. Göstermiştim zaten. Şunu göstermişim. Böyle kilitleri var. Bir de dolapların üstünde bu şekilde ikişer daha dolaplar var. Ben buraya çantalarımı koydum. Daha fazla alan olması iyi oluyor. Beşinciyi göstermiştim zaten. Giyinme kabini bu şekilde. Onun içinde dolapta. Daha sonra böyle klimamızı kendimiz ayarlayabiliyoruz. Sıcak ya da soğuk olduğunda kendimiz ayarlamamız daha iyi oluyor. Çalışma masaları da bu şekilde. Ben bir numaradayım. Cam kenarına denk geliyor. Zaten şöyle ışığı açayım. dört numara bu şekilde. Cam kenarından bir, iki, üç, dört diye gidiyor zaten. Böyle altına biz çamaşırlarımızı, kirli sepetlerimizi koyuyoruz. Rahat oluyor. Herkesin kendine ait böyle prizi, dolapları oluyor masanın yanında. Beşincinin masası da bu şekilde geldi.
Böyle bunlar bizimkiler. Beşinci dolabı da zaten içerideydi. Masası da bu şekilde. Sırt sırta denk geliyoruz. K Y K odaları çok da büyük değil. O yüzden dar olabiliyor. Burası benim masam. Priz beraber kullanabilmek için böyle üçlü bir priz çektik beşinci ile. Daha sonra böyle masam ve dolabım da bu şekilde. Ben notlarımı, kalemlerimi, silgilerimi buraya koyuyorum. Böyle toplu bir şekilde. Daha sonra yattığımız odaya gelelim. Bazı K Y K'larda yatak ve çalışma masaları da aynı oluyormuş ama bizimki öyle değil. Bu şekilde cam kenarında bir ve iki numaralı yataklar var. Ben bir numaradayım. O da bu şekilde. Herkesin kendi yatağı, bazası ve komodini var. Böyle ben komodinime kremlerimi, makyaj malzemelerimi, takılarımı, tokalarımı ve elektronik aletlerimi koydum. Bu şekilde o da. Daha toplu oluyor en azından. Böyle camdan da dışarıyı göstereyim. Bu şekilde bir görünüşü var dışarının. Bir de böyle her yatağın ucunda bir priz oluyor. Benim yetmeyeceği için buraya da ben bir üçlü çektim. Daha rahat oluyor en azından. Bir de herkesin ortak kullanabileceği böyle bir buzdolabı var. İçinde hemen göstereyim. Normalde dört kişilik olan K Y K'ları zaten biliyorsunuz. Ben beş kişiliği merak ettiğiniz için bu videoyu hazırladım. üç numaralı yatak kapının hemen arkasında kalıyor. Bir de biz böyle küçük bir aparatla oraya ceketlerimizi astık. Normalde giyinme odasında oluyordu o. Ama oraya beşincinin dolabı konduğu için biz böyle yere koyduk. Böyle yatakların görünüşü de bu şekilde. Beşincinin yatağı da ranza oldu. Bazası yok. Komodini de yok. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.